Hyundai Bayon'umuza L P G kitini taktık. Bu aracımızda Lavato tercih ettik. Bakın arkadaşlar, Lavato dünya markasıdır. Made in İtalyan yazar. Bu komple İtalyan bir üründür. Bayon'umuzun şimdi tanıtımını yapalım. Bu araç bir dört motor. Bu Bayon'da kullanıldığı gibi i yirmide de Hyundai Accent'te de aynı motoru kullanıyor. yüz beygirlik, yüz otuz dört Newton metre tork üretebilen bir araç. Otomatik vites tabi. Ee, şehir içerisindeki sekiz buçuk litre yakıt tüketimi söyleniyor. Fakat bu tutmuyor hiçbir zaman. dokuz litreye de çıktığı oluyor. Bugün koşullarda benzinimiz yirmi sekiz lira, gazımız da on iki lira. Bu lavatolarda da yaklaşık yüzde altmışa varan tasarruflar sağlanıyor. Şimdi lavatomuzu tanıtalım. Bakın burada enjektörlerimizi emme manifolduna, benzin enjektörlerine en yakın yerden girişlerini yaptık. Lavatonun enjektörü de çok sağlamdır, bozulmaz. Regülatörümüz burada. Ee, hemen akünün ayağına bağladık. Çok da sağlam oldu. Bu Lavatonun da on beş yıl regülatörünün ömrü vardır. Bozulmaz. Ekümüzü şurada hemen akünün yan tarafına koyduk. Buranın yıkanmasını istiyoruz. Buralar yıkanmaması lazım. Ee, yıkanırsa zaten sigorta paneline su giderse bu araçtan bir daha randıman almak mümkün olmaz. O nedenle aracımız tozlanırsa hava tutun veya bezle silin. Sakın su vurdurmayın. Suyu biz tavsiye etmiyoruz. Şurada filtremiz var. Gaz filtremiz. Regülatörde ısınıp buharlaşan gazımız filtrede süzüldükten, temizlendikten sonra M A P sensörüne geliyor. Bakın hortumlardan şu M A P sensöründe basıncı ölçülen gazımız enjektörlere geliyor. Enjektörlerde sırası gelen silindire ekü tarafından ölçülen, biçilen yakıtımız silindirlere püskürtülüyor. bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki diye çalışıyor. Buna biz sıralı sistem diyoruz işte. Sıralı sistem adını da buradan alıyor. Bu nedenle arıza lambası da yaktırmaz. Benzinle başlar, ısındıktan sonra da gaza geçer. Kışın yaklaşık bir kilometrede benzinden gaza geçer. Yazın ise iki yüz üç yüz metrede geçer. Motor sıcakken ise Lavatonun bir özelliği de direkt gazla başlama özelliği vardır. Hiç benzin kullanmaz. Direkt gazla başlar. Bu da Lavatonun avantajlarından bir tanesidir. Bir başka avantajı Lavatonun, yine aracımızda benzin kalmasa dahi yolda kalmıyoruz. Düğmeye basılı tuttuğumuzda gazdan başlıyor. Böylelikle yolda kalmıyoruz. Benzinle bidon taşımıyoruz. Ve bu da bize bir artı avantaj sağlıyor.
Hyundai Bayon'umuzun gaz filtresini her on bin kilometrede bir değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Onun için biz de kolay erişebilecek yere koyduk. Ustalarımıza da tavsiyemiz L P G montajı yaparken sizler de filtreyi kolay erişebilecek yere koyarsanız ileride zorluk çıkmaz. Bakın ayar kablosunu da yine kolay erişebilecek yere koyduk. Sizler de böyle koyun. Arayıp bulması zor olmasın. Kimse işini yapmaya erinmesin, düzgün ve dört dörtlük iş yapsın. kırk iki litre tercih ettik. Bu da yüzde seksen dolar. Yaklaşık o da otuz üç otuz dört litreye tekamül eder. bir litre ile de on on iki kilometre yol gittiğini varsayarsak yaklaşık üç yüz elli kilometre yol gider. Burada simit tankın borularını bakır tercih ediyoruz biz. Bakın bakır akmaz, kokmaz, çürümez. Plastik ya da alüminyum tercih etmeyiniz. Şamandırasında altı tane emniyet sistemi var. Bunları sayarsak bir tanesi bobin. Bakın şurada elektronik kesici. Bir tanesi manuel açma kapama vanası. Bir tanesi aşırı ta- basınç tahliyesi. Bir tanesi bunun altında yangında gazın içindekini tahliye eden kurşun tapa. Bir tane girişte, bir tane de çıkışta emniyet. Bu tankların ömrü on yıldır. on yılda bir değişmesi gerekir. Lavatonun şamandırasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi de orijinaldir. İtalyan malıdır. Bu lavato bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri yapılmış bir üründür. İtalyandır. Mükemmeldir. Yakıt tasarrufu olarak da yüzde altmışa varan yakıt tasarrufu sağladığı gibi ömrü de uzundur. Yaklaşık on beş yıl gibi ömrü vardır. Ama tanklarımızın ömrü on yıldır. Lavato daha uzun ömürlüdür.